Herkese merhaba. Bu videomda doğum haritasındaki ay düğümleri ve ay düğümlerine kare yapan gezegen üzerinden bakmış olduğum bütün haritalarda kendi yakın çevrem ve geçmişteki öğrencilerim, şimdiki astroloji öğrencilerim üzerinden de baktığımda teyit ettiğim çok pratik bir yöntemden bahsetmek istiyorum. Aramızda astrolojiye yeni ilgi duyanlar vardır diye kısaca bir genel tekrar yapalım. Güney ay düğümü ve kuzey ay düğümü bütün haritalarda yüz seksen derece karşıtlık yapan, birbiriyle bağlantılı bir pusula gibidir. Güney ay düğümü biraz daha geçmişte bırakmam gereken eğilimlerden ama yanı sıra ustası olduğum konulardan söz eder. Demek ki içinde hem elemem hem de yanıma alıp bütünleşmem gereken noktalar var. Kuzey ay düğümü ise daha önce hiç gitmediğim bir yoldur, bir e, gitmem gereken de bir yoldur ya da çiğnenmemiş bir yoldur diyebiliriz. Bu ikisi arasındaki dengeyi su, e, kurabilecek en önemli nokta ise eğer haritada varsa buraya kare yapan gezegenden gelir. Şimdi çok basit bir şekilde anlatmak gerekirse arkadaşlar, ne demiştik? Bütün haritalarda tabii ki kuzey ve güney ay düğümleri şöyle bir karşıtlık yapıyorlardı. Ee, yukarıya doğru şöyle bir bakır sanki kulpları olan tencere gibi e, şekli olan güney ay düğümü, kulaklık şeklinde olan kuzey ay düğümü. Güneyden gelip kuzeye doğru giden bir yolculuk aslında hepimizinki. Bunların bulunduğu burçlar, burçların nitelikleri, bu burçların yönetici gezegenlerinin doğum haritasındaki yerleşimleri derken aslında yaşam öykümüz böyle ortaya çıkıyor. Ama benim bugün bu videoda denemiş ve çok da çalıştığını görmüş olduğum formül bambaşka. Bu haritada görüyorsunuz yirmi yedi derece Aslan ve Kova hattında bir ay düğümü var. Biraz geniş bir orbla da olsa tam karşısında, yani daha doğrusu tam kare yapan bir Jüpiter'den söz ediyor harita. Şimdi Jüpiter de Akrep Burcu'nda gördüğünüz gibi dördüncü evinde. Genel olarak şöyle diyebiliriz, bu kişi kendisini sahnede göstermek, kendi olmak ve kendi hayatının amaçlarına ulaşabilmek, kendini bir güneş gibi parlatmak özelliklerini alıp ego kısmını biraz daha geride bıraktıktan sonra bütünün hayrına bir iş yapmak durumunda. Bu da yedinci evde olduğu için aslında belki danışmanlık konularını da içeriyor. Ve fakat yanı sıra epigenetik kodları da anlatan bu dördüncü evdeki Jüpiter Akrebi e, aşması gerekiyor. Yani bizim yol böyle oradan bir e, tur atıp öyle gidiyor gibi düşünün. Kare açı yapan bütün gezegenlerde. Şimdi bu harita özelinde e, bunun detayını açıklayabilirim ama esas konudan sapmak istemiyorum. Benim bugüne kadar gördüğüm e, süreçlerde eğer tam bu Jüpiter'in karşısına yirmi derecede dostlar, Jüpiter yirmi derece Akrep'te, yirmi derecede bir boğa geldiğinde ve bu hatta yirmi ila ay düğümlerinin de derecesi olan yirmi yedi arasındayken, yani yirmi ve yirmi yedi derece arasında, burada tabii ki yirmi sekiz günde bir biliyorsunuz ay geçiyor. Ay yirmi yirmi yedi derece boğa aralığındayken bu transitleri takip ediyorum. İşte her bir derece iki saatte aldığını düşünürsek ortalama on dört saat burada. Ee, şunu düşünüyorum. Yaşam amacını bulurken e, uygulayıcısı da olduğum e, birçok enerji ve şifa sistemindeki ortak konuya gelelim. Yaşamda hiç başıma gelmeyen ve hep yaşadıklarım, yani hep yaşayıp serzenişte, şikayette bulunulan konular ve hep özenilen ama hiç başına gelinmeyen konular gibi düşünün. Bir sarkaç var. Ve şikayetler hep böyle oluyor. Hep o e, güzellikler karşı tarafta bir başkasında oluyor. Kendisi bunları hiç yaşamamış oluyor. O hep ızdıraplı bir yolda kalmış oluyor kişiler. Ve bu ızdıraplı yol, yani hep başına gelen, işte her defasında terk edildiği, her defasında aldatıldığı, her defasında kıtlık yaşadığı ya da her defasında sağlık konusunda benzer problemleri yaşadıkları noktalarla ilgili e, açılım aslında hayat amaçlarında gizli. Zira hayat bizi genelde e, bilincimizi yükseltmek, sıçratmak için en zayıf olduğumuz konular üzerinden test eder. Buradaki durumu fark ettikten ve sonrasında da e, duruma uygun aksiyon aldıktan sonra da amaçlı ve anlamlı bir hayat yoluna girmiş oluyoruz. Şimdi buradayken bir kağıt kalem alıyorum ve hep o diğerlerinde olur. Başkaları mutlu olur, başkaları bolluk bereket içerisinde yaşar ve başkaları aşkı bulur, başkaları kariyerde çok hızlı merdivenleri tırmanır gibi gördüğüm noktalar, her neyse bunları yazıyorum. Hiç gelmeyenler benim başıma, hep isteyip de hiç yaşamadığım, deneyimlemediğim şeyleri yazıyorum. Ve buradan zaten yazarken e, hayat amacımın e, nasıl bir yol alacağına dair kendi referansımla bir e, plan çıkarmış oluyorum. Ve tam da bu noktadan sonra planı çıkarttıktan sonra iş biraz daha kolaylaşıyor. Evet, sen hep kariyerle ilgili bir sıkıntı mı yaşıyorsun? Yani bu haritada da <laughs> görüyoruz böyle onuncu ev mesela. Kariyerle ilgili bir sıkıntı mı yaşıyorsun? O zaman hemen bir bilinçaltı kalıplarına bak bakalım. Ee, ben e, kariyerli, imajlı ve prestijli birisi olmayı hak ediyorum İnancı yüklenmiş mi? Yoksa bu konuda işte bir şekilde genetik e, kodlarında olabilir ya da bu yaşamdaki deneyimlerin veya kolektif bilinçaltı, artık nedeni çok da önemli değil. Hani burada e, nedir seni alıkoyan e, imaj, itibar, saygınlık alanından? Demek ki senin yolun bu. Yani bunu yakalaman gerekiyor. Bu senin için biraz zor ama hiç başlamazsan ve hep şikayette kalırsan hayatın boyunca başaramayacaksın. Ve senden kalan miras da ne yazık ki biraz daha bu konular üzerinde fazlaca çalışması gereken e, gelecek kuşaklar gibi düşünebiliriz. E, o zaman ne yapıyorum? Hemen kendim bilinçaltı kalıbımı çözmeye yönelik çalışmalar yapıyorum. Hani ben uygulayıcısı olduğum Theta Healing, Jazz Access Bars'tan fayda alıyorum ama belki başka metotlar da vardır. Sizlerin de bildiği, kullandığı en pratik bunlar geliyor bana. Bunu bulduktan sonra, yani kendi bilinç altındaki kalıbı kırıp bilinçli zihnime bunun yapılabileceğini kabul ettirdikten sonra yollar biraz daha kolay açılıyor. Bu açılan yollar içerisinde de mutlaka yakın, orta ve uzak vadede böyle üçlü bir planım olması gerekiyor. Ee, her şeyden önce bir hedefim olması gerekiyor. Hedefime ulaşabilmem gerekiyor. O hedefe ulaşacağım tarihle ilgili bir bilgi vermem gerekiyor. Yani deklare ediyorum kendime ve sisteme gibi düşünün. Ondan sonrasında da başlıyorum çalışmaya. Sistemin işleyişi bu. Bir harita üzerinde eğer ay düğümlerine kare açı yapan gezegen varsa, şimdi ikinci bölümde kare açı yapan gezegen yoksayı çekeceğim. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Herkese amaçlı ve anlamlı bir yaşam diliyorum. Hoşça kalın.